Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merc. Bugün sizinle beraber Better Turkey Plus modunda Nihal Atsız Turan yolu oynayacağız. Evet, Türkiye'mize devam. Iron Man. Bu sefer Historical'da açıyorum ki geçen sefer gibi seri kısa olmasın. Başlayabiliriz. Fark ettiyseniz arkada yeni müziğimiz çalıyor. Giriş müziğini değiştirdik. En sonki videodan nazaran. Böyle bir müzik oldu. Hoş. Anadolu varimsi. Evet. En sonki videonun şu ana kadar bayağı bir update getirdik bu arada. Bakmanızı tavsiye ederim. Yeni bir tane generalimiz var. Asım Gündüz. Yanlış okumadıysam ismini. Evet, yanlış okumamışım. Hoş bir general ama yakında statları değişecek. Ordumuzu çektik. Gideceğim fokus yolu arkadaşlar. Bu. Nihal Atsız yolu. Nihal Atsız'la beraber Turan kurmaya çalışacağız bugün. Zor bir yol mu? Kesinlikle zor bir yol. Çünkü aksi kapılar kapalı bir yolda. Aksi ancak savaş nedenlerinden dolayı girebiliyorsunuz ve şu fokuslara gidemiyorsunuz. O yüzden biraz ilginç olacak. Direkt Mondro ile başlayalım. Hemen gidip bunlara da girelim. Kemalist ofislerden yana olacağımız için binalarımızı bu taraflara kuralım. Uçağı kapatıyorum. Her şey silah. Geri kalan zımbırtıları da ayarlayalım. Şimdilik böyle. Buradan gelip bunu da atlıya dönüştürelim. Ajanlık sistemi açalım. Fark ettiyseniz en son gelen update'te Atatürk'e yeni buff'lar eklendi. Economic Reformer ve Great War Hero geldi. Gayet güzel buff'lar. Bu Economic Reformer birazcık daha değişecek bu arada. Çünkü sizden aldığımız feedbacklere göre bu Economy Love Cost ve Trade Cost o kadar da bir işe yaramıyor deriz. Biraz değiştirmeyi düşünüyoruz. Onun dışında burada Kemalizm var. Evet. Kemalizm. Bunu da ekledik. Başka buralarda yeni eklediğimiz bir şey yoktu galiba. Oyunu 5 hızlı alıp başlatalım.
Historical olduğu için bayağı rahatız hani %100 silahlanmamıza izin verecek. Almanya %100 faşizan gidecek falan. Öyle. Klasik Türkiye müziklerimiz de çalmaya başladı. Birazcık neolatsizm yolunu tanıtmak gerekirse daha fazla faşizm istiyor. Normal faşist konsülü entegre ettiğine nazaran %20 faşist olmanız gerekiyor bunun için. Direkt Turanist Ambition Focus'u complete ediyorsunuz buna gittiğimizde ve Almanya, İtalya, Sovyetler bizden nefret ediyor gördüğünüz üzere. Şey de açıldı. Montreux'de okey. No settlement. United Kingdom vergiler için bizi borçlu. Hiçbir şey değişmedi. Sovyet'in geri çekildi. Evet. Ateizm gideceğiz. Ateizm buff'ını bayağı uzun süre tutmamız gerekecek. Neolats'a gittikten sonra ve buff'larını aldıktan sonra buna gidebiliyoruz. Eşimizdeki Arapları ve şeyleri yok et diye. Nasıl deriz ona? Gelenekçileri. Böyle bir fokus geliyor. Turanist Ambition yerleştiriliyor bu Kürt bölgelerine falan. Burada da Enver Paşa'nın efsanesini al diye bir şey var. Sovyetlere karşı saldırı bonusu kazanıyoruz. Öyle. Pantürkist idea'mız var gidebileceğimiz. War support, faşist diplomasi vesaire. Buna gidemiyoruz. Bu Fatherland First'e özel. Maalesef. Ateizm de tamamlandı. Altı oku alalım. Ateizm buff'unu zaten biliyorsunuzdur ama yeniden açıklamak gerekirse çok büyük bir consumer goods ve infrastructure buff'ı, aynı zamanda sivil vesaire basmasını çoğaltıyor ama ekonomik law'ı sivilden yukarı aldığınız zaman bozuluyor ve nerf'e dönüşmeye başlıyor. Uzun bir süre sivil law'da kalacağız o yüzden. Hilmi Urfan'ı alalım direkt. Ajanımızı alıp buraya koyalım. Fark ettiyseniz birkaç ekstra modla girdim. İşte daha hızlı Justify'dır. Color Puppet tarzı hayat kurtaran modları. Ekstra şeyle girmedim, merak etmeyin. Oyunu bozacak bir modla. Mesela bunların yanındaki ikonların gözükmesi. Toolpack her zaman var zaten, bu hep yanımızda. Acil bir şey olursa diye. Ve böyle devrimciliği yeniden ateşleyelim. Şimdi buradaki Kemalizmin altı oku faşist yola gittiğimizde faşizm Kemalizmin altı oku olarak değişecek ve faşist bufflamaya başlayacak.
Buradan direkt bunu da alalım. Ministerlarımıza fullleyelim. Silah açığımızda 400 güne kapanıyor. Zaten şöyle olacak. Şuraya kadar gideceğiz. Buraya kadar. Sonra dönüp şunu halledip ekonomiye döneceğiz. Atatürk reformlarını yapacağız direkt. Bayağı isyan ediyorlar. Birleşik gitmeye gerek yok zaten. Normal oyunda birleşik sanayiye giden de ne bileyim. İleride merak etmeyin arkadaşlar. Diğer yollarda oynayıp deneyeceğiz. Her yolun videosu gelecek. Siz o konuda rahat olun. Eklemeye devam. Moda başka ne geldi? Ekstra bir Osmanlı yolu eklendi. Federasyon, Osmanlı Federasyonu. İbrahim Timon'un başa geçip kendisi sultanı seçip demokrasi yolu geldi. Başka bir şey ekledik düşünüyorum. Bu bug'lıydı. Bunu fixledik. Buradan buna da gidelim. Hemen buradan gidip Advisor'ımızı alıyoruz ki Army Experience'ı daha fazla kasalım. Excavation'da gidelim. Başka bir şey değiştirmedik galiba ya. Yani geri kalan her şey aynı. Faşistlerin de kendine özel ekonomik yolu var burası. Çok küçük küçük başladı, en son ekonomik boom oluyorsunuz ve böyle bir buff geliyor. Ha, İspanyol Savaşı başladı. Şuna gidip İspanya'ya direkt ateşi atabiliriz. Hatta şunları da fullleyebiliriz bir ara. 111 PP. Buradan gidip bir tane daha advisor alabilirim. Infantry Division var. Buna da gidelim. İspanyol Savaşı'na karışmak iyidir. Gördüğünüz gibi The Six Fascist Arrows of Kemalism diye değişti buradaki oklarımız. Artık faşizan bufflamaya başladılar.
Olimpiyatlar yapıldı. Bizim de yardımımızla beraber buradaki İspanyol İç Savaşı çok kolay bir şekilde kazanılacak. Zaten gittikleri var. Buraya direkt ateş atacağım. Tabii command power'ım gelirse. Bunu yapalım. Direkt buradan Atatürk reformlarını fullleyeceğiz. Ankara Üniversitesi'ni bir açalım. İsyanlar artmaya devam ediyor. Kaç tane ben sana volunteer atabiliyorum? 8. Hemen 8 tane atalım. Şu abiyi de gönderelim hatta. Hava desteği de atıyoruz tabii ki. Air Express'te kasmak için. Kaç tane gönderebiliyorum? 12 mi? Göndermeseydim. 12 ne ya? Bir fokuslar tamamlandı. Malatya var fabrikaları. Ben yanlış mı ayarladım orada hocam? 12 tanesini al. Aynen. Hatta daha yakın bura varmış. Buraya gel. Şöyle havayı da verelim. Volunteer'larımız varmış. Buradan radyo çok önemli. Altyapı çalışmaları. Böyle gidelim. Anarşistlerin çıkacağı yeri küçültelim. Bunu alırlar herhalde. Bize yardımlara ihtiyacı olduğunu zannetmiyorum. Bu da gittiğine göre buradan buraya. Silah açımız 6K'ya indi. Daha da çıkacak bu arada çünkü burada savaşmaya başladık. Ne yapabiliriz? Daha fazla Army Advisor'ı. Güzel. Burayı tamamladığımıza göre artık buradan birazcık da gelenekçileri ezmeye başlayabiliriz. Motorize çok önemli. Petrol ofisini de kuralım.
Ne yapabiliriz buradan? Revolutionism'i şimdilik yapmayacağım. Şu an aslında direkt Neolats'a gidebiliyoruz galiba. Evet, geldi. Ama gitmeyeceğiz. Başta bu iki ekonomik reformları bitirip bir de şurayı bitirip anti-Komintern olur. Komünistleri sevmem. Ondan sonra Neolats'a yoluna gideceğiz. Buradan buraya rahatlatmaya girişelim. Oyun müziği niye durdu ya? Axis Radyo açalım. 37'ye de geldik. 37'nin endüstrisine gitmeye başlayalım. Çok güzel Army Experience geliyor şu anda. Çelik fabrikası. İsyanımız ne kadar bizim? Güzel. Şu oranda düşüyor. Hatta bu da %4'e kadar düşmüş. Buradan da burayı da fullleyeceğiz. Biliyorsunuz köy enstitüleri gibi bir buff almayı kesinlikle unutmayın Atatürk varken. Çok iyi bir buff. İsmetini öyle de alabiliyorsunuz gerçi. Artmaya devam ediyor burada isyanlar. Sekülerizm alabiliriz ama bunun şöyle bir kötü tarafı var. Buradaki Kemalist officer'lar bize kızıyor. Arkadaşımız da. Bunu da ileride değiştirmeyi düşünüyorum. Bir tık saçma geliyor çünkü. Atatürk hastalandı. Zamana karşı yarışacağız şu anda. Güzel. Çelik fabrikaları da aldık. Direkt çeliği sömürüyorlar. Şuna bakın. Yunanistan bile alıyor. Şundan bir tane basabiliyorum. Olur ver. Bu bir basılmaya başlasın. Geçen seferki olayları yaşamayalım. Burada nasıl gidiyor? İyi gidiyor gibi. Aslında bir tur da buradan gidip anam buradan alıyoruz. Blunt doktrini kısıp öyle doktrin gidebiliriz. Çok da mantıklı olur. Ama başta Atatürk'ün endüstri fokusları bitecek. Altyapıda yaptık. Köy enstitüleri. Anarşistler de çıktı. Şöyle. Hakkari'deki başta yolu tamir edelim.
Army Experience'i bayağı bekleteceğiz. Uşak'ta çok güzel elimizi almışız burada. Şöyle yürüsenize. İtalyan, Portekiz ve Alman askerleri de burada. Tarihte Portekizler yardım etmiştir İtalyanlara. İtalyanlara diyorum. Yani İspanyollar İç Savaşı'nda. Tamam, orası mis gibi oldu şu anda. Dağdaki petrolleri çıkarmaya başladım. Buradan bir yandan şöyle. Bunları da alalım. Lazım olacak. Sen de vur hatta. Hindenburg düştü. Chinese United Front'ta kuruldu. Köy enstitülerini de aldık. Köy enstitüleri hoştur, iyidir. Vurmaya devam. Cloud'u araştırdık. Buradan Makkap araştırabiliriz. Gideceğimiz yolu belirleyelim. Şuradan sanayiciler. Şimdi bunların alayı tamam. Buradan bir özel birlikler. Buraya fullleyeceğiz. Sonra gidip buradan buraya kadar geleceğiz. Arada belki bunlara gideriz ya da bunlara gitmeye şimdilik gerek yok. Aslında olabilir. Çok güzel fabrika veriyor çünkü. Focus Tree çok büyük olduğu için nereye gideceğinizi çok iyi ayarlamanız lazım. Yoksa tıkanıp kalıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu yolda açıldı. Çünkü faşist tarafı seçtik. Komünist tarafı seçtik, bura açılıyordu. Sanayiciler gidildi. Yerleri daha şey yapamıyoruz şimdi. Girmelerini engelleyebiliyoruz. Gerek yok. Nasyonalizm olur. Normalde şey ekleyecektim. İtalya adam akıllı Focus Tree veren bir mod ekleyecektim ama maalesef çoğu mod Türkiye moduyla çakıştığı için. Çünkü genelde İtalyan modlara gidip Türkiye üzerine de eklemeler, değiştirmeler yapıyorlar. O yüzden eklemedim. Marco Polo yaşandı. Command Power'ımız da 83'ü görmüş.
Birazcık daha bekleyip Japon'a ateş atacağız. Radyolar araştırıldı. Buradan kürek. Güzel, artık borçları kapatmaya da gidebiliriz. Şöyle başlayalım. Buradan alalım bu arkadaş şimdilik. Excavation 2. Anarşistleri burada bitirdik. Hop, yok oldular. Şimdi de sıra demokratlarda. Uçaklarımızı da yukarıdan aşağı verebiliriz bence. Hatta şuraya taşıp verelim. Daha fazla support ekipmanı araştıralım. Military police her zaman lazım olur. Bu sefer galiba top basacağım. Emin değilim o konuda da. Genelde tank basacağım dedim, o kadar basamadım. Yani basacağımızda kaldık en son. Burada bir gidelim ya. İki tane fabrikaydır. Dağcımız çıkmış. Hoş. Dağcılar yardımcı olacak bize biliyorsunuz. Daha da fazla çıkartabiliyoruz galiba. Dağıtım yönünde upgrade etmemiz lazım. Araştırma slotumuz gelmiş. Şöyle sinyal company. Full askeriye yatırım şimdilik. Fabrika basmaya devam. Güzel yüzlük yerlerimize slot gelmiş. Şu anda gidip tüm borçları ödeyip artık işimizi bitirmek istiyorum. Infantry Expert alabiliyormuşum. Şimdilik kalsın. Güzel ya. Kazım Orbaş merhaba. Army'yi modernize edelim. Bunları verelim.
Çok erken öldü ya. Onu fark ettim. Yok aslında tam erken ölmemiş. Tarihe bakmıyorum. 38 olmuş bile. Buna basıp buna da basıp birazcık daha bekleyip Japon'u ateşe atacağız. Zırhlı trenler. Bir oyunu durduralım. Gidebileceğim neler var? 38 şeylerine gidebilirim. Evet, en sonunda buna gidebiliyorum. Nihal Atsız'ı başa getirelim artık. İspanyol Savaşı da bitti. Şöyle. Hatta ona bilerek gitmeyelim çünkü buradan bunu alacağız. Şimdi gidebiliriz. Çok güzel. 3 tane doktrin direkt fullledik. Kabul etmeyecekler. Bir faşist olduktan sonra bir daha atmaya deneyelim. Belki bu sefer kabul ederler. Evet, niye Atsız başa geçti. Evet, şimdi kabul ediyorlar. Videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde Nihal Atsız'ı ileriye taşımaya başlayacağız. Yavaş yavaş içimizdeki aralıklı sorunları çözüp dış taraftaki Türk devletlerini kurtarmaya çalışacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İşte aşağıdan abone olun, like atın, bir şeyler yapın, paylaşın, zile basın, yorum da yapın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın.